Memur sendikalarıyla hükümet toplu sözleşme için pazarlık masasına oturdu ancak hükümetten henüz bir teklif gelmedi. Büro Memur-Sen Başkanı Yusuf Yazgan da kamu çalışanlarını tatmin edecek bir teklif gelirse olumlu karşılarız dedi. İşte görüşmelerdeki son durum.
Bizleri, kamu çalışanlarını tatmin edecek bir teklif geldiği takdirde elbette olumlu karşılanır.
altı buçuk milyon memur ve memur emeklisini kapsayan sekizinci dönem toplu sözleşme maratonu için ilk adım yirmi sekiz Temmuz'da atıldı. Resmi süreç ise bir Ağustos itibarıyla başladı. Toplam on bir hizmet koluna ilişkin tekliflerin ön müzakereleri tamamlandı. Ancak hükümet kanadı masaya henüz bir rakam getirmedi.
En düşük kamu görevlisinin maaşı değerlendirerek bu teklif gelmeli. Beklentilerimizi karşılayamayan, daha sıcaklığını koruyan toplu sözleşmenin altında kalan bir teklif olduğu takdirde elbette bu zor.
Memurlar yüzde seksen sekiz zam talebiyle masaya oturdu. Büro Memur-Sen Genel Başkanı Yusuf Yazgan, kamu çalışanlarının beklentilerini karşılayacak bir rakam talebinde bulundu. Kamuda çalışan işçilerle memurlar arasındaki farkın açıldığını savundu.
Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. En düşük devlet memuru maaşı en düşük işçi maaşının altında olmayacak. Biz bu sözün yerine getirilmesini istiyoruz. Kamuda aynı ortamlarda çalışan işçiyle memurun bu maaş farkı kabul edilemez.
Yazgan daha önceki toplu sözleşme sürecinde kayıtlara geçirilen fakat yürürlüğe girmeyen üç bin altı yüz ek gösterge sözünün de tutulması gerektiğini söyledi.
Birinci dereceye gelmiş tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmesiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın bu anlamda sözleri oldu. Ve biz bu sözün yerine getirilmesini istiyoruz.